Ateşi aramızdan hangimiz kontrol eder? Havanın hecesi kim? Hangimiz suyla sihirli oyunlar oynar? Toprağın gücü kimde? Hadi yeter ki birlikte ol. Korkma yok hiç, hiç kimse bizi hiç yıldıramaz. Duysunlar ki güç biziz elbet, tüm karanlıklar yok olacak dünyada. Ve hiç, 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 hiç bilsinler ki biz yanındayız hep ileri.
Sualtı madeni.
Biraz daha sola.
Bekle. Sana söyledim, bu işe yaramaz. Tamam, şimdi.
Kitap açılmak.
Siz evimize ne yaptınız böyle?
Ona işe yaramayacağını söylemiştim.
Hindistan cevizinde olmak.
Gizler kitabı sahibi hakkındaki her şeyi bilir.
Ah, iyi ki benim değil.
Phobos'un yaptığı her plan bu şeyin içine gömülü.
O çok akıllı ve tedbirli biri.
Bunun kurabileceğimiz online versiyonunu bulamaz mıyız?
Ne gibi? Phobos sırları nokta kötülük gibi mi?
Sadece bir fikirdi.
Mükemmel. Metal bir şeyin bu kadar rahat olabileceğini ummazdım. Bunu nasıl kafama göre yaptın?
Meslek sırrı prensesim.
<laughs>
Senin ismin nedir?
Aketon prensim.
Aketon. Beni ve müstakbel prensesini onurlandırdın. Çok iyi bir zanaatkarsın.
Gerçekten çok güzel, teşekkür ederim. Ben odamda olacağım. Bunu günlüğüme yazmalıyım.
Tacı yaptıktan sonra seni dükkanına göndereceğime söz vermiştim. Ve ben sözümü tutarım. Bu adamı dükkanına götürürüm. Tabii ki bütün yeteneklerini sualtı madeninin araçlarını tamir etmekte kullandıktan sonra.
Hayır, hayır madenlere gidemem.
Hey sen işine geri dön. Çalış! Teşekkürler dostum. Seni tanıyorum. İşinize geri dönün. Muhafız, bu Gratyan baltası kırıldı. Dükkanımdan yenisini almam gerek. O olmadan doğru ayarları yapamam. Ve üretim olduğu gibi durur. Aldarn.
Nerelerdeydin? Berbat görünüyorsun.
Phobos aletlerinin onarılması için benim madenlere gönderilmemi emretti. Yine oraya döneceğim. Arkadaşın Kaleb'i bulmalısın ve ona önemli bilgileri vermen gerek. Hı? Hı?
Kalep dünyada. Burada olması güvenli değil. Eğer asi olduğumuz anlaşılırsa bizim için de hiç güvenli olmayacak.
Kaleb'e babasının Gri Orman Savaşı'nda ölmediğini söyle. O yaşıyor.
Buralarda gerçekten kaba ve rahatsız edici bir paslin gördünüz mü?
Dolu bir kutu. <clears throat> Göz topları saklama kutusu. Fare partisi şapkaları.
Blank, Kaleb'i bulup ona önemli bir şey söylemen gerekiyor.
Oh, oh.
Babası hala yaşıyor.
<laughs>
Su altı madenlerinde mahkum. Benim babamla birlikte.
Blanka güvenmek, baba sulama madeninde olmak.
Hayır, su altı madeninde.
Su altı, tamam? <laughs>
Şikeme gelip Prensi Phobos'a söylemeyi akıl etmek.
Beni dinle casus. Eğer bu bilgi sahiden önemli değilse sen bir mahkum taklidi yapmak yerine gerçekten olursun.
Evet Paslin. Demircinin tanıdığı mahkumun gerçek adını biliyor musun?
Madende tüm isimler yok olur. Mahkum aletini bilerek kırmak.
Yalnızca bir süre gitmek için tüm hayatını riske attığını mı söylüyorsun? Birini uyarmaya çalışıyor.
Yüzünü gördüğünde bana söyle.
Orada, orada.
Asi liderinin babası. Bana bir yıl önceki Gri Orman Savaşı'nda öldüğünü söylemişlerdi.
Biraz saygılı ol Cedric. Bu adam şimdi bizlerin çok işine yarayacak. <laughs>
Asi babasının hala yaşadığını öğrendiğinde onu kurtarmaya çalışacağı kesin. Onu çekebilmek için yakınlarda bir geçit açmanız iyi olurdu efendim.
Benim bunu yapmaya gücüm yetmez. Ama kız kardeşim yapabilir. Bu krallığının büyük haritası. Sana bir şey göstermeme izin verir misin? Haritaya dokun. Buraya.
Peki ne yaptım ben?
Gölde bir fırtına oluşmaya başlamıştı ve yarın yağmur olarak yeni ekinlere zarar verebilirdi. Ama sen bunun oluşmasını önledin.
Bunu yapabilecek gücüm var mı?
Bunu ve çok daha fazlasını.
Babam yaşıyor mu? Buna inanamıyorum. O halde sualtı madenlerine gitmeliyiz.
Öncelikle onu kurtarmamızın garanti olmayacağını anlaman gerekiyor. Gardiyanlar birleşin.
Evet.
Su! Ateş!
Toprak.
Hava. Yeni bir geçit var ama bu hiç hoşunuza gitmeyebilir. Yaklaşık 300 metre uzakta ve 20 metre derinlikte.
Tamam. O halde yüzmek zorundayız.
Yüzmek mi?
Bilirsin, suya girersin, ayaklarını çırparsın.
Hayır, ben sadece saçımı yeni yıkamıştım. Eğer ıslanırsa hepsi berbat olur. Pekala, ben yüzemem. Anlaştık mı kızlar?
Ne? Sorun değil. Hay Lin. Herkes içeri. Korkma Cornelia, yüzemeyen pek çok şey vardır. Mesela kayalar.
Sudan korktuğumu mu sanıyorsun?
Sudan değil sersem, suyun altından.
Yukarı, yukarı. Şu tarafa.
Babam ve ben bu gölde balık avlarken bundan çok daha büyük şeyleri suya geri bırakırdık.
Yavaşla. Madenin uzaktaki girişine doğru gidelim.
Şimdi sadece asi liderinin bizim tuzağımıza düşmesi için bekleyeceğiz.
Şu tarafta bir ses duydum.
Madenin yalnızca bir girişi var. Şu tüpün ağzında.
Bekle.
Bazı sesler duyuyorum. Hadi gidip bakalım.
Bir takım erkeklerin konuştuğunu duyuyorum.
Yani tuzak mı?
Ya da Yıldız Savaşları toplantısı.
Burada olduğumuzu nereden biliyorlar? Üstelik geçit suyun altında. Phobos geçit yaratamaz.
Eminim Elyon yapabilir. Beni devasa uçan bir balona sokmuştu, hatırladınız mı? Şimdi kim bilir ne tür güçlere sahip olmuştur.
Pekala. Taranee, ateş!
Daha fazla ışık gerek.
Baba! Dikkatlerini dağıtmalıyız.
Göçük var. Siz beşiniz. Şu yıkıntıyı temizleyin.
Seni kurtarmaya geldik.
Bu imkansız. Benden uzak dur. Yeterince yorgunum zaten. Bir de diğer madencilerle uğraşamam.
Onu yakaladım.
Kazmayı bırak ve başlığını da çıkar.
Elini yaktıysan hemen soğuk suya tutmalısın.
Çabuk.
Bizi nasıl geçtiler? Pekala, göl bu işi sizin yerinize yapar. Kapakları açın, madeni doldurun.
Irma.
Bu da nereden geldi?
Madeni dolduruyorlar. Hemen geriye ana geçide ulaşmalıyız. Tek çıkış yolu bu.
Bu alçak tavan varken uçamayız.
Buna gerek yok.
İşte bu harika olacak.
Şuna tutunun ve başlıklarınızı da takmalısınız.
Aman tanrım.
Tamam.
Kale, ileride yol bitiyor.
Yukarıdaki tünele. Orada kayalara zincirlenmiş mahkumlar var.
Kurtarın bizi! Kurtarın
Ana zinciri kesmeniz gerekiyor.
Ateş!
Buradan çıkmak imkansız. Su çok hızlı geliyor.
Kayanın içinde bir delik açabilirim ama göl suyu yine de hızla gelecektir.
Eğer hava geçirmez bir yer bulursak onu kullanabiliriz.
Muhafızların odası. Muhafızlar.
Ama onlar da insan. Ya da tuhaf yaratık insanlar.
<laughs> Teşekkür ederim.
Önce silahlarınız. Hepsini atın.
Pekala.
Ah, işte başlıyoruz.
Yüzeye doğru gidiyoruz. Büyük bir kabarcık gibi. Teorik olarak.
Onlar nerede? Ah!
Son kat mutfak aksesuarları.
Cornelia, madencileri yoldan çekebilir misin?
Ben geri dön. Biz iyiyiz.
Peki şu kertenkele suda yaşayan türden mi?
Evet, öyle.
Yani bu tekrar döneceği anlamına mı geliyor?
Tamam. En büyük sorunumuz hangisi? Askerler ve mancınıklar mı yoksa bay canavar kertenkele mi?
Ah, o nerede?
Kalebin peşinden gidiyor.
Bizi buraya getirdiğiniz kabarcık var ya, onu ne kadar büyütebilirsiniz ve ne kadar soğuk?
Sizce erimesi ne kadar sürer?
Bu olmadan biz tüm mahkumları sonsuz şehre götürmüş oluruz sanırım.
Bizimle gelip kutlamaya katılmak ister misiniz?
Çok isterdik ama bir görevimiz var.
Biliyordum Kalep. Benim için geleceğini biliyordum.
İsyana tekrar hoş geldin baba.
<laughs> Gardiyanlar, asi lideri ve onun hain babası bir gecede mağlup oldular. <laughs> Ne?
Seninkiler buradalar, Phobos.
Şimdi kendilerine gelmeleri için onlara yarım saat vermelisin.
Aa, bu arada uzun kuyruklu hayvanın biraz güneş görmeli. Ama seni uyarayım, vereceği haberler iyi değil. Hoşça kal.
Ya hayır!